I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar Salvatore'dan hepinize merhabalar. Bugün Badang oynayacağız. Daha önce de zaten Badang oynayacağım diye söz vermiştim. Bir türlü nasip olmadı oynamak. Çünkü biraz el ısındırmaya çalışıyordum. Pratik yapmaya çalışıyordum. Direkt olduğu gibi oynamaya kalksam güzel bir video çıkmazdı. Çünkü pasifi, cart, bunun ince püf noktaları var. Onları biraz kavradım. Video çekebilecek hale geldim şu an. Zaten biliyordum nasıl bir kahraman olduğunu, neler yapabileceğini ama pratiğimiz olmadığı için tabii ki de fark yaratamıyorduk. Siz istediniz, ben de biraz öğrendim, bir şeyler yaptım. Karşımızda Yuzong var. Bunun dördüncü vuruşlarını yemememiz lazım. Yaklaştıkça üstüme şöyle dürteriz diyeceğim. Atlarsa şu an pasif çalıştırır. Güzel. Ya Yuzong pasif çalıştırdığında her türlü bizi döver. O yüzden ona karşı pek agresif yapamayız. Böyle böyle Q'larımızla ara ara dürteceğiz. Güzel, onu tuttursaydı bayağı bir can indirirdi ya. Base'e falan yollardı beni. Buraya gank gelirse bizimkiler direkt tutabilirim. Bekle diyorlar. Tamam, yemleyebilirim aslında bunu biraz. Şöyle sizin geldiğinizi fark ettirmezsem. Bak hafiften yemlenecek bir hava var bunda. Tamam, istediğim gibi olmadı ama şu tarafa doğru. Güzel. Kuleden de biraz altın hızlayalım. Tam ben onun üstüne atladım. O da benim üstüme atladı. W işlemedi. Güzel. Kaç gold alacağız? 150, 160, 162 gold. Temiz. Tertemiz para. Sanki bir turtle almışız gibi. Turtle zaten 150 gold veriyor. Şimdi canavar avcısını bitirdiğimizde her türlü her rakibi kesebiliyoruz. Biliyorsunuz Badang'ın böyle güzel muazzam bir gücü var. Ve %6 ile amansız bir hasarı çıkıyor. Kanka bir şey soracağım. Bu W'ye ne oluyor? Bak sinirlendim bir anda. Oğlum üstüne attım lan adamın W'yu. Adamın bildiğin üstüne attım, yine işlemedi. Kaydığım için mi bilmiyorum. Şöyle güzel bir W atamadık ya. Güzel girdiler oraya. Geliyorum.
Güzel. Neyse. İkinci killimizi <laughs> aldık. Şöyle bir sakinleştim. Güzel oldu bu kill almak. Yemek yemiş bir panda gibi rahatladım resmen. Kuleye birazcık vuralım. Vurabildiğimiz kadar bizimkiler de turtle alıyor. Belki de alırım kuleyi. Aldık, güzel. Kulemizi de açtık. Hemen orada bir fight atalım. Geliyorum, geliyorum. Öldü galiba. Tigreal'ın da fiskesi yok. Veil şurada. Tigreal'dan hareket bekliyor olabilir. Dikkatli oynamamız gerekiyor buralarda. Şu an Yuzong'la birebir takasa girsem yine benden güçlü çıkar. Ama şu an güzel. Skill'lerini kaçırmasaydı benden güçlü çıkardı. Skill'lerini kaçırdığını gördüm. O yüzden direkt saldırdım. Kanka 4 stack'teyim. Duvara kilitlerim ben bunu. Güzel. Ne kadar kaldı? 100 gold'a daha ihtiyacımız var. Şuraya gelirsiniz, ben buradan kill aldırırım size. Oy! Vur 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 vur. Çok güzel geldim buraya. <laughs> Nice, nice. Ekran da bir dönmeden yapmıyor ya. İlla ki dönecek. Şunu da hızlayalım şuradan. Seviyorum şu Badang'ı ya. Vallahi izlemesi de zevkli, oynaması da zevkli. Sizi satmamak için gelirim ama ölebilirim ya. Gideyim base'imi atayım en iyisi ben. Ya öne geçmişim. Çok da güzel farmım var. Bayağı güzel farmlamışız. Bu durumdayken bence full saldırıya gidebiliriz. Altın asadan sonra bozulma tırpanı alacağım. Sonrasında şeye döneceğim. Savunmaya döneceğim. Bu elemanın şu an ultisi var. Duvara güzel kitleyebilirsem bayağı bir canı indiririm. Ultisini attırırım ona. Yemliyorum, tamam. Tamam bekle, 4 stack'teyim. Güzel, devam etmedi. 4 stack'teyken tutarsam onu yerden yere çırparım. Özellikle bir de altın asamızı bitirelim. O zaman duvara yaklaştıklarını görmeyeyim onların. Kanka Yuzong'un ultisi yok. Şurada bekleyeceğim. Oradan gelmez ama buradan gelir. Bekle beni bekle. Çok aceleci davrandın. Çok aceleci davrandın. Oy oy.
Acele etti bizimki ya. Neyse. Çok güzel bir plan kurmuştum. Orada pusacaktık. Onlar geçerken W ulti yapacaktım. Bütün planlarım gitti. Afalladım ben de. Benedetta dövmüş mü Barats ya? Dövmüş galiba. Barats da bu aralar oynanmaya başladı ara ara. Tilt yani kahraman ölmüyor fight'ta. Oyun tutabilecek pikleri var. Oyun late'e kalır gibi. Tamam, bunu da uçladım, geliyorum oraya. Oy! Oy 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 oy! Çok güzel girdim. Şöyle attıracağım. Duvara sapladım. Güzel. Devam et ona da. Güzel. W şey fiske W atması yok mu bize? O da öldü. Güzel. Tırpanımızı da hemen önerelim. Bedava red. Ben de gider maviyi alırım. Yu Zhong Reis iyi kaçıyor ya. Bugün iyi maratona katıldı. Şöyle şuraya yerleşeyim diyecektim ama Reis'in abileri, amcaları hepsi gelmiş. Dikkat et, bunda ulti fiske falan vardır belki. Başımıza bela olmasın. Şöyle şuraya bir yerleşeyim. Ay! Lan lan! Kanka W tutmadı. Sen niye duvara saplamadın onu? W nasıl tutmuyor moruk? Benim W çalışmıyor mu? Ne var bu W'da lan? Aa, tepem attı iyice. Önümde adam, önümde. Range'imde. Aha. Kufra atlamış, W ulti yapacağım. Tutmuyor. Tutunca da parçalıyoruz canım. <laughs> Orası ayrı. Bu eleman tutar burayı ya. Kufra duvara vurar sandım. Eğer duvara vursaydı orada çok rahat keserdim orayı ben.
Tigreal sıkıntılı biraz. Üstüme üstüme oynuyor. Tutacak gibi birine benziyor. Kardeşim sen yetkili bir abiye benziyorsun. Bizi bozar çünkü. Güzel bir camp atmam lazım benim. Camp atayım. Rahatlıkla keserim. Bak şunu mesela duvara bir kıstırırsam onu. Zaten tankımsı. Salmam onu böyle bir kıstırırsam. Yanındayım oğlum. Sıkıntı. Allah. Çıkacağım koşu yoluna. Yani benim W'ye büyü yapmışlar. Demiş ki Salvatore W atamasın. Ne çıkıyoruz biz? Kanat çıkalım, kanat gider. Şimdi bu Lord'u bunlar tutar. Khufra çok güzel girerse başka tabi de. Bir tık hatalı girdi. Tigreal öndeydi çünkü. Oy! Huhuhu! Yatın aşağı, güzel. Direkt Veil'le erittim Granger'ı. Bak bu güzel oldu. Bak tutunca işte ne güzel oluyor. Eritiyorsun. At bu W işte. W at, kaçırma. Kaçma, büyü yapmışlar. Tutunca ne güzel parçalıyoruz bak. Tutuyorlar ya oyunu. Veil'de de şöyle bir özellik var. Claude direkt Veil'in üstüne acemi bir şekilde girerse eğer, hani sağlı sollu girmeyip de direkt üstüne girerse Veil direkt tekler bu arada Claude'u. Kaldırdığı gibi ömürlük stun atar.
Ult is not ready. Ult is not ready.
Kanadım da bitsin zaten. Yuzong'dur, Granger'dır. Bunları her türlü hallederim ben. Hadi şu ilk videonun şerefine bir MVP vermen yok mu be oyun bana? Ver be oğlum, bir şevklendir bizi, daha fazla badan katalım ondan sonra.
Güzel bitti. İnşallah MVP almışımdır ya. Yaparsın yaparsın, inanıyorum. Var sende o şey, o ışığı gördüm yani. Hadi oğlum ver oğlum. Ver. Vermedi. 7-1-12'yim kardeşim. 8-1-8-0-8 adam. 7 kill almışım. 12 asist yapmışım. Daha fazlayım. Takım fight ne durumda? Neyse ya, vermedi. Yapacak bir şey yok. Hasara bakalım. Hasar da bu şekilde. Yani bence ilk videoya göre fena değildi. Video çekecek kadar Badang öğrenmişiz. Pratik yapmışız. Bu şekilde eğer sevilirse zaten siz istediğiniz için oynadım. Eğer sevilmeye devam ederse daha fazla pratik yapar. Daha fazla Badang videosu atarım. İlk elin günahı olmaz derler. Bazı yerlerde hatalarımız oldu. Bazen bahtsızlığımıza W atamadık ama güzel bir maç oldu. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.